Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabi Kaynaklar Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'na on dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde sunulan bazı kanunlarda değişiklik yapılanmasına dair kanun teklifi yirmi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde maalesef komisyonda kabul edilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyon görüşmelerine Türkiye Barolar Birliği Kent ve Çevre Hukuku Komisyonu adına katılan bazı meslektaşlarımıza görüşlerini açıklamak isteyen birçok sivil toplum kuruluşu temsilcisi ve vatandaşlarına karşı fiziki müdahalede bulunulmuş, bazı arkadaşlarımıza kaba kuvvet uygulanmıştır. Buna rağmen yirmi Haziran günü komisyonda yasanın tümüyle hukuka aykırılığıyla ilgili görüşmelerimizi sunmuşuz. O, sunmuş olsak da tüm Anadolu coğrafyasının maden şirketlerinin sahası olmasına yol açabilecek teklif komisyonda kabul edilmiştir. Ormanlar, zeytinlikler, meralar, tarım arazileri ve korunan doğal alanlar iki bin dört yılından bu yana madencilik ve enerji projelerine açıkken bu teklifler ile meralar, tarım alanları, doğa koruma bölgeleri maden bölgesi olarak düzenlenmiştir. Ayrıca çevresel etki değerlendirilmesi süreçlerinde kısıtmalar ve hatta fiilen devre dışı bırakmalar gündeme gelmektedir. Teklif, anayasanın çev- çevrenin korunmasına ilişkin elli altıncı maddesi ile devlet ormanlarını koruma yükümlülüğünü düzenleyen yüz altmış dokuzuncu maddesi başta olmak üzere temel çevre hükümleriyle çelişen düzenlemeler içermektedir. Tek bir torba kanunu ile maden kanunu, zeytincilik kanunu, mera kanunu, orman kanunu ve çevre kanunuyla ilgili maddelerinin hükümsüz kılınacak bu teklif eğer T B M M Genel Kurulu'ndan geçerse toplumun genel kamu yararından birçok avuç şirketin çıkarları gözetilmiş olacaktır. Son yirmi iki yılda daha önce on kez değiştirilmeye çalışılan Zeytinciliğin Koruma Kanunu bu torba kanunla bir kez daha delinmeye çalışılmaktadır. Tüm ormanlarda yetki maden çıkarma amacıyla MAGEP adlı bir kuruma devredilecektir. Yine mera alanları, sit alanları bu torba kanunuyla büyük bir tehdit altındadır. Kanun teklifi anayasamızın kırk dördüncü, kırk beşinci, elli altıncı, altmış üçüncü ve yüz altmış dokuzuncu maddelerine açıkça aykırıdır. Bu kanun teklifinde insan yoktur, çiftçi yoktur, tarım yoktur, doğal hayat ve yaban hayatı yoktur, ekosistem yoktur, sürdürülebilirlik yoktur. Kısa vadede sadece maden ve enerji şirketlerinin çıkarları vardır. Özellikle zeytinlerin madenciliğe açılması, ormanlarda izin mekanizmasının gevşetilmesi, meraların enerjiye kurban edilmesi ve kaçak yapılara af getirilmesi gibi hususlar uzun vadeli kamu yararına aykırıdır.
Unutulmamalıdır ki sağlıklı bir çevre olmadan ekonomik kalkınma, sürdürülebilirlik olmayacaktır. Tüm ekonomik hesaplar yanlış yapılmıştır. Türkiye'nin en değerli şirketlerinin varlık fonunda toplanıp münhasıran Cumhurbaşkanlığının kullanımına alınması gibi ülkenin yeraltı kaynaklarının da kurul aracılığıyla münhasıran Cumhurbaşkanlığının kullanımına alınmıştır. Bu nedenle kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçmemesi için meslektaşlarımızı, meslek örgütlerini, sivil toplum örgütlerini, yurttaşlarımızı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üyesi bulunan tüm siyasi partileri kanunun geçmemesi için mücadele etmeye çağırıyoruz.